Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ay tutulması ve dolunayı değerlendiriyoruz. Burç bazında gidiyoruz. Şimdiki burçlarımız sabit burçlarda devam edeceğiz. Bakalım Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalara neler varmış bu ay tutulması ve dolunayda 28 Ekim'de gerçekleşecek Boğa burcunda sizlere neler getirecek bakalım. Bunun her zaman yaptığımız gibi yine öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar hazır mısınız bakalım size ay tutulması ve dolunay ne tarz sonlandırmalar getirecek, nelerle karşılaşacaksınız onlara bakmak istiyorum. Hepiniz için güzellikler getirsin öncelikle. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz ki kanaldan akan enerjiye de uyumlanmış oluyorsunuz. Size bakalım neler getiriyormuş ve ne ile karşılaşacaksınız. Çağların şifacısı. Şifalanma getiriyor size. Şifalanabilirsiniz. Şifalanması gereken yerlerinizin şifalandığını hissedebilirsiniz ya da kendinizi şifalandırmaya gidebilirsiniz. Çok fazla eğer ağırlık hissediyorsanız, bir şeyler tıkanıksa hayatınızda, ilerleyemiyorsanız bunun çözümlerini aramaya başlayabilirsiniz. O enerjiler sizin için şifa enerjileri sizler için çalışmaya başlayacakmış ve aktif olacakmış. Güzel ritüeller yapın, olumlamalar yapın. Şifa çalışmaları yapabilirsiniz ve birçok alanınızı burada şifalandırabilirsiniz. Tabii öncelikle niyetinizi hasıl olsun. Kalpten isteyin. Her şeyin şifalandığını ve o enerjilerin size aktığını da görebilirsiniz. Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Devam edelim bakalım. Evet, biraz böyle parada başarısızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Bir elinize attığınız şey kuruyor gibi hissedebilirsiniz. Biraz böyle başarı getirmiyor gibi, kazanç çok uğraşıyorsunuz, kazanç sağlayamıyorsunuz. Burada biraz canınız sıkılabilir. El attığınız durumlar ya da uğraştığınız işlerle ilgili de biraz akışlarda kesinti söz konusu olabilir. Ama burada çok fazla çekişmelere, çok fazla güç savaşlarına girmemeniz gerekiyor. Bunun için de tabii eylemler yapın. Bazı konularla ilgili belki sabit fikirlisiniz, eylemler yapamıyorsunuz, hamle yapamıyorsunuz, geciktiriyorsunuz. Bununla ilgili de başarısızlıklar, yani zamanında yapmadığınız için bazı hamleleri bekleme enerjisinde olduğunuz için de size başarısızlıkla dönüyor olabilir bu tarz şeyler. Hayatınızda böyle durumlar yaşıyorsanız eğer şimdi dolunayla beraber yenilenme ve değişime gitmeniz gerekebilir. Evrenle bir bütün olmaya çalışın. Belki çok fazla bunu dünya işlerine çok fazla belki yoğunlaşmış olabilirsiniz. O yüzden de o Diğer maneviyat kısmını unuttuğunuz için de orada bir başarısızlık söz konusu ve enerjilerinizde bir düşüklük söz konusu olabilir. Bunu tamir etmek ve zaten şifalanma da geldi burada. Şifalanmanız gerekiyormuş. Dünya ve işlerden biraz daha uzaklaşıp biraz daha maneviyata yönlenmeniz gereken bir süreçten de geçeceksiniz. Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar. Biraz daha böyle kendi iç sesinizi dinlemeye, meditasyonlara, kendinizi, zihninizi dinlendirmeye yönlenmeniz gereken bir süreçten de geçecek olacaksınız. Bunun için tabii sizler de farkında olmanız gerekiyor ki o yöne evrilebilirsiniz. Hala aynı mantıkta giderseniz, evet, para alanlarınızda özellikle kazançlarınızda ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunu da paylaşalım buradan. Evet, keskin bir karar verebilirsiniz. Evet, hayatınızda aniden vereceğiniz bazı kararlar söz konusu olabilir. Çok ciddi anlamda belki hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz kararlarla bir işe, bir olaya, bir duruma müdahale edebilirsiniz ve keskin kararlar vererek yolunuza devam edebilirsiniz. <clears throat> Bu sizi biraz daha böyle korkutabilir ama bunu da yapmanız gerektiği için, zaten çok stabilde kaldığınız için ve bir şeylerin farkında olmadığınız için başarısızlıklarınız da ondan kaynaklı olabilir. Ama burada keskin kararları verdiğinizde ciddi anlamda ani değişiklikler söz konusu olabilir sizler için. Hayatınızda, belki kazançlarınızda ciddi anlamda değişikliklere gidebilirsiniz. Tabii yapmanız gereken hamleler yapmak ve ciddi anlamda net kararlar alıp yolunuza devam etmek. Belki bir şeyleri sonlandıracaksınız, belki yeniye adım atacaksınız bu dolunayla ve ay tutulmasıyla beraber. Oradaki kazançlarınızı, o maddiyatınızı da bir anda tersine çevirebilirsiniz. Eğer akışta kesinti varsa, uğraşlarınızın karşılığını alamıyorsanız ve başarısızlık söz konusuysa şifalanarak devam edin ki burada o enerjilerin tekrar size hızlı bir şekilde döndüğü, hayatınıza dahil olduğunu da görebilirsiniz. Evet, şifalanma çok önemli sizler için. Lütfen bu şifalanma işini yabana atmayın. Boğa, aslan, akrep ve kovalar şifalanmaya niyet edin. Bununla ilgili çalışmalar yapın. Önünüzü kapatan durumlardan birçoğu blokajlarınızmış, şifalanması gereken yerleriniz. Peki melek mesajımız ne dedi? Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engeller. Çok fazla odaklanamadığınızı veriyor burada. Çok istediklerinize, hedeflerinize odaklanamadığınızı ve odak dağınıklığı. Çünkü ne istediğinizi tam net olarak bilmiyormuşsunuz. Net olarak karar verdiğinizde olumsuz olanı da düşünmeyin lütfen. Evet, bir şeye karar veriyorsunuz ama ya bu olmaz dediğiniz anda, zor dediğiniz anda o enerjiyi kesmiş de oluyorsunuz.
Tam net, odaklı bir şekilde hayallerinize, hedeflerinize doğru ilerleyin. Bu dolunayda niyetinizi bu şekilde yapın. Ailenizle ilgili de bir değişiklik söz konusu olabilir. Evliyseniz, bebek bekleyenler varsa yeni biri dahil olabilir. Bir bebek haberi gelebilir ya da ailenizle ilgili yine çocuklarınızla ilgili belki nişanlar, sözler, işte damatlar, gelinler dahil olabilir hayatınıza. Siz bekarsanız eğer evlenme teklifleri, evlilikler gibi durumlarda söz konusu olabilirmiş. Boğa, aslan, akrep ve kovalar için bu süreçte dolunayda teklifler gelebilir. Ailenize yeni kişiler gelebilir. Yeni yeni geniş büyük bir aileye sahip olabilirsiniz. Aile genişliyor mesajı geliyor burada. Ya da bazılarınız evliliklerinizde sorunlar yaşıyorsanız onları da düzeltmeye yönelik konuşmalar yapılabilir. İyileştirmeye yönelik konuşmalar yapılabilir burada. Peki aşk mesajı ne dermiş? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım. Size çok fazla yalanlar, küçük olduğunu düşündüğü yalanlar söylemiş olabilir. Güveninizi kırmış olabilir kişi. Onlardan bir şey olmaz demiştir ama o yalanlar büyüye büyüye kocaman bir kaos yaratmış olabilir hayatınızda. Onun için sorun değilmiş ama sizin için çok büyük sorun anladığım kadarıyla. Çünkü o hiçbir şey olmayacağını sanmış ama sizin tepkileriniz ve ilişkinin gittiği boyutta yanlış olduğunu fark eden birisi var burada ve duygularımdan emin değilim diyor. Yani zaten bir netliği yokmuş karşı tarafın. Çok fazla net değilmiş sizinle ilgili, duygularıyla ilgili. O yüzden de belki kaçamak küçük yalanlar, pembe yalanlar söyledi. Bir şeyleri ötelemek, ertelemek, geçiştirmek için onlar da elinde patlamış olma durumu söz konusu burada. Peki evrenin mesajı ne dermiş? Şifalanmaya çok özen gösterin. Sizin için şifa enerjilerinin çok aktif olduğu bir süreçten geçeceksiniz çünkü. Peki evren ne dermiş? Yapıcı bencillik dedi. Başkalarıyla sevgi alışverişini ve ilişkilerinin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Çok fazla kendinizi önemsemediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz muhtemelen ve bunu o bilgi alışverişini, o enerji alışverişini tam anlamıyla yerine getiremediğinizden dolayı önce kendinizi sevmelisiniz, kendinize değer vermelisiniz ki karşı tarafları, diğer kişileri çok fazla önemsediğiniz ve burada kendinizi kaçırdığınızdan bahsediyor enerjiler. Siz kendinizle barışık olun ki Ve başkalarına da faydalı olabilirsiniz. Önce ben demelisiniz. Başkalarını sizden, kendinizden daha değerli hiç kimse olmaması gerektiğini belirtiyor. Sizler sanıyorum ki hayatınızdaki kişilere daha çok kendinizden çok önemsiyorsunuz ve değer veriyorsunuz. Burada da kaybetme durumu söz konusu oluyor. Hayır, önce kendiniz, sonra diğerleri. Sizden değerli kimse olmamalı. Çünkü yapıcı bir karaktere bürünmeniz gerekiyormuş. Siz kendinizi öteleyip başka kişilere, değer verdiğiniz kişilere çok verici olduğunuzdan dolayı burada da sıkıntılar yaşama durumlarınız söz konusu oluyormuş. Boğa, aslan, akrep ve kovalar. Şifalanmaya niyet edin. Dolunayın ve ay tutulmasının enerjileri sizler için böyle. Onları paylaştım sizlerle ne yapmanız gerektiği konusunda. Eğer ki bu durumları yaşayanlarınız varsa kolektifte, bu durumları düzelttiğinizde birçok şeyi hayatınızda düzene sokabilirsiniz. Ay tutulması ve dolunay hepinize güzellikler getirsin. Zorluklarınızı da kolaylıkla aşmak nasip olsun. Yine tabii ki dileklerinize, isteklerinize ve hedeflerinize odaklandığınızda kolaylıkla size ulaşmasını diliyorum her biriniz için. Boğa, aslan, akrep ve kovalar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.